Merhaba, ben uzman psikolojik danışman Esmanur BOLAT. Bugün OKB iyileşme sürecinde neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle obsesif kompulsif bozukluğu bildiğinizi varsayarak başlıyorum. Biliyorsunuz ki OKB ömür boyu var olan bir durum. Kronik, kesin çözümü yok. Ama araştırmalar ve kendi tecrübelerimiz gösteriyor ki OKB'yi yönetmeyi öğrenirseniz semptomları göstermeyebiliyorsunuz. Yani o tanı kriterleri var ya, onları artık karşılamıyorsunuz. Ve kendi danışanlarımdan da duyduğum eskisi gibi düşüncelerle iç içe geçmiyorum. Önceden bana önemli gelen şeyler artık o kadar önemli gelmiyor. Ben nasıl olmuş da onları umursamışım gibi düşüncelerin rahatsızlık vermesi ve o rahatsızlığa kompulsiyon yaparak tepki vermek farklılaşıyor. İlk önerim, tedaviyi geciktirmeyin. Genellikle OKB ergenlik döneminde kendini göstermeye başlıyor. Bazen çocuklarda da olabiliyor. Ama en yaygın görünme zamanı ergenlik dönemi. Şimdi kendi kendine geçmesini beklemek ya da bunlar gerçekten ciddi bir sorun ve o yüzden hep bunları düşünüp bunlara göre davranmalıyım diye aklınızdan geçiyorsa bu iyi bir yöntem değil. Bir an önce uzmanla görüşüp gerekiyorsa tanınızı alırsınız. Sonra da psikolojik desteğinize, gerekiyorsa da ilaç desteğini başlarsınız. 2. İlacın rolünü iyi anlamak. Birçok kişi ilaç olmadan psikolojik destekle durumu yönetmeyi öğrenebiliyor. Ama bazen ilaç gerekli oluyor. Böyle durumlarda ilaç artı psikolojik destek en güzel sonucu verir. İlacın rolü yaşanılan sıkıntıyı azaltma üzerine. Orta ve ağır yoğunlukta olan OKB için bu çok iyi bir başarıdır. Psikolojik destekle öğrenebileceğiniz beceriler için zemin sunar. Yani bir yandan semptomlarla boğuşup çok yoğun sıkıntı yaşarken bir yandan yeni şeyler öğrenmek zor olabiliyor. İlaç bu konuda yardımcı oluyor. 3. Tüm terapi ekolleri OKB iyi gelmiyor. İyi bir seçim yapmak gerekiyor. Eğer seanslarda neden takıntılarınızın olduğu, neden sizin başınıza geldiği, takıntılarınızın mantıklı olup olmadığı, sadece yaşadığınız zorlukları anlatıp içinizi döktüğünüz şekilde ilerliyorsa burada pek fayda göremezsiniz. Tabii ki de psikoeğitim sırasında bu durumun neye benzediği, nasıl ilerlediği, nasıl görüldüğü, Neler yapılabileceği hakkında bilgi verilir. Ama sadece bu düşüncelere neden sahip olduğunuzu bulmaya çalışmak zaman kaybı. Yani sizi beceriyle donatmayan, seanslar bittikten sonra yapacağınız uygulamaların olmadığı seanslar yardımcı olmayabilir. Bunlar uzmanlardan alabileceğiniz desteklere yönelik önerilerdi. Birazdan kendi kendinize neler yapabileceğinizi anlatacağım. İlk olarak güvenceye güvenmeyin. İyi olup olmayacağınızı, kötü biri olup olmadığınızı, tehlikenin olup olmadığını sormaya çok büyük bir arzu duysanız da bunun cevabını aramak size yardımcı olmaz. Hatta durumunuzu zorlaştırır. Aslında iyi olup olmamanız, güvende olup olmamanız, kötü biri olup olmadığınızı bu onay olmadan da bilebilirsiniz. Ama bu onaya bağımlı hale geldiğinizde sadece bu onayı alıp rahatlamaya başlarsınız. Yani kendi içgüdülerinize, kendi analizinize güveniniz azalır. O yüzden kısa sürede sizi rahatlatsa da bu dış onay aslında sizi sadece dış onaya bağımlı yapar. Siz hiçbir şeye, hiçbir gereksiz önleme ihtiyaç duymadan hayatınızı sürdürün isteriz. Diğer bir öneri, hiçbir zaman %100 kesinliğe ulaşamayacağınızı kabul edin. Fark ettiyseniz OKB düşünceleri şüphe etrafında şekillenir. Bunun panzehiri şüpheleri şüphe olarak bırakmak. Çünkü çoğu insan şüpheleri yok etmeden hayatına devam ediyor. Siz de aynı şekilde devam edebilirsiniz. Kendinize bunu öğrenmek için izin verin. Bir diğer öneri, korkularınızla yüzleşin. OKB'nin yanlış yönlendirmesiyle tehlikeli olmayan birçok durum sizin için tehlikeliymiş gibi gelebilir. Bunu aslında tehlikeli olmadığını öğrenmenin en güzel yolu minik minik onların üzerine gitmektir. Ve son önerim, OKB'nin teması değişebilir ve bu sizi korkutmaz. Bazen temizlikle ilgili görülür. Daha sonra başkasına zarar vermeye dönüşebilir. Hatta aynı anda farklı temalara geçebilir. Hangi alt tür olursa olsun fark etmez. OKB'yi nasıl ele alacağınızı öğrendiğinizde hepsini uygulayabilirsiniz. Ve bu değişmesi sizin zor durumda olduğunuzu ya da her OKB'nin el attığı her konuyla ilgili gerçekten bir risk olduğunu göstermez. Sadece OKB dikkatinizi çekip sizi meşgul edip hiçbir şüpheyi, hiçbir olumsuz ihtimali ortada bırakmamak için yoğun düşünce bombardımanına tutabilir. Hangi konu olduğu hiç fark etmez. Bazen kendi takıntı hakkında utanabiliyor danışanlar ama buna hiç gerek yok. Konunun, içeriğin, düşüncelerin hiçbir önemi yok. Hangi içerikte olursa olsun, hangi iğrençlikte, gariplikte, ne bileyim sizin kabul edemeyeceğiniz türde olursa olsun hiç fark etmez. Biz ona nasıl yaklaşacağımızı biliyoruz ve size de öğretebiliriz. Benim OKB'yi iyi yönetmek, OKB'den iyileşmek üzerine söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım faydalı olur. Farklı videolarda görüşmek üzere.